Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Zekeriya Gündüz. Daha önce sizlere ülkemizin en başarılı liselerinin pek çoğunu tanıtmıştım. Bu videoda da Aydın Fen Lisesi ile karşınızdayım. Arşivimize göz atarak merak ettiğiniz pek çok okulumuz ile ilgili ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, Aydın Fen Lisesi eğitim süresi pek çok fen lisemizde olduğu gibi dört yıl. Yabancı dil olarak İngilizce eğitimi var. Okulun pansiyonu hem kız hem de erkek öğrencilerimiz için hizmet vermektedir. Okulumuzu daha yakından tanıyalım. Aydın ili merkez ilçede on bir bin iki yüz metrekarelik bir alan üzerine kurulu olan okulumuz bin dokuz yüz doksan yedi yılı Eylül ayında eğitim öğretime başlamıştır. Okulumuz geniş bir bahçe, yeni bir okul binası ile yeni bir yurt binasına sahiptir. Ülkemizin eğitim öğretim standartlarının en üst grubunda yer alan bir bölgede olan okulumuz her yıl doksan öğrenci almaktadır. Yani arkadaşlar üç şubelik öğrenci alıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin eğitim öğretim yılında ilk mezunlarını veren okulumuz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında yirmi üçüncü mezunlarını vermiştir. Arkadaşlar, pansiyon durumunu tekrar ayrıntılı bir şekilde inceleyecek olursak yetmiş altı erkek, yetmiş altı kız, toplam yüz elli iki kapasiteli pansiyonumuz tam doludur. yirmi iki erkek öğrencimiz başka pansiyonlarda kalmaktadır. Aydın Fen Lisesi dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından açılmış olan bir okuldur. Mezun verdiği ilk yıllardan bu yana her yıl üniversite sınavında sayısal, eşit ağırlık ve sözel puan türlerinde Türkiye'nin en başarılı okullarından biri olmuştur. Özellikle iki bin altı Ö S S'de sayısal bir, sözel bir, eşit ağırlık bir ve sayısal iki puan türü Türkiye birinciliği unvanını elde eden Aydın Fen Lisesi bu anlamda kırılması güç bir başarı rekoru da imza atmıştır. Ayrıca yıl boyunca okulda düzenlenen ti-, dinleti, tiyatro ve diğer sosyal etkinliklerle salt akademik çalışmalara kilitlenen ve öğrencilerin sosyal becerilerinin geliştirilmesini unutan klasik fen liselerinden ayrılan farklı bir çizgisi vardır. Okulun yıllardır her iki ayda bir yayımlanan öğrenci dergisi Güne Bakan ise Türkiye'de yayımlanmakta olan en istikrarlı ve dikkat çekici öğrenci yayınlarından biridir.
Arkadaşlar okulumuzun TÜBİTAK çalışmalarından kısaca bahsetmek istiyorum. iki bin on bir TÜBİTAK Ortaöğretim Projeleri Yarışması Ege Bölgesi Yer Bilimleri İkinciliği. iki bin on TÜBİTAK Ortaöğretim Projeleri Yarışması Ege Bölgesi Biyoloji Birinciliği. iki bin dokuz TÜBİTAK Ortaöğretim Araştırma Projeleri Yarışması Ege Bölgesi Yer Bilimleri Birinciliği. iki bin dokuz TÜBİTAK Ortaöğretim Araştırma Projeleri Yarışması Ege Bölgesi Kimya İkinciliği. Evet, okulun arkadaşlar son dört yıllık kontenjanına baktığımızda iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar doksan öğrencilik kontenjanı var. iki bin yirmi yılında tüm Türkiye'de arkadaşlar sınava giren öğrenci sayısı çok fazla olduğu için tüm Türkiye'de kontenjanlarda artış söz konusu olmuştu. Bundan dolayı okulumuzda da iki bin yirmi yılında kontenjanımız yüz yirmi öğrenciye çıkarılmıştı. Fakat daha sonraki yıllarda yine doksan öğrenci olarak devam etmektedir. Ve en önemli arkadaşlar bilgilere geldiğimizde okulumuzun son beş yıllık taban puan ve yüzdelik dilimleri. Öncelikle taban puanları incelediğimizde iki bin on yedi yılında dört yüz doksan altı puanla kapattı. Arkadaşlar burada yalnız dikkat etmemiz gereken husus şu: iki bin on dokuz yılında L G S sınavı değil TEOG sınavıyla, yani çok kolay bir sınavla öğrenci alınıyordu. O yüzden puanlardaki yüksekliğe, e, dikkat etmemiz gerekiyor. iki bin on sekiz yılında ilk L G S ile birlikte okulumuzun puanı dört yüz kırk puana düştü. Bu tüm Türkiye'de olan bir durumdu arkadaşlar. iki bin on dokuz dört yüz seksen sekiz puan, iki bin yirmi dört yüz yetmiş iki puan, iki bin yirmi bir yılında da dört yüz altmış üç taban puan ile öğrencilerini aldı. Yalnız, e, tercih sürecindeki öğrencilerimiz şuna mutlaka çok dikkat etmesi gerekiyor. Aynı şekilde velilerimiz için de bu geçerli. Lütfen tercihlerimizi yaparken taban puanlara bakarak tercih yapmayalım. Burada bizi ilgilendiren yüzdelik dilimler arkadaşlar. Şimdi yüzdelik dilimleri biraz daha yakından inceleyelim. iki bin on yedi yılında sıfır otuz, iki bin on sekiz yılında sıfır kırk dokuz, iki bin on dokuz yılında sıfır kırk dört, iki bin yirmi yılında sıfır kırk sekiz ve iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar sıfır virgül elli yedilik yüzdelik dilim ile son öğrencilerini aldı. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen tercih sürecindeki öğrencilerimiz ve velilerimiz yüzdelik dilimlere bakarak tercihlerinde sıralamayı yapsınlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar. Hoşça kalın.